Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Haftanın son programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda sizleri yine Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü'ne götüreceğiz. Biliyorsunuz ÖZGÜRÜZ Radyo'da bir süredir Hacettepe Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri biriminde yaşanan usulsüzlükleri ve daha ötesindeki iddiaları dile getirmeye devam ediyorduk. E, hoş bu iddia diyoruz ama bu konuya ilişkin elimize çok sayıda e, bilgi belge ulaşmış durumda. Onu da söylemiş olalım. E, çeşitli kaynaklardan, bunlar gerek Yükseköğretim Kurumu'ndan gerekse e, başka kaynaklarımızdan e, bize ulaşan, ulaştırılan bilgi ve belgeler ve tamamını da ikinci ve üçüncü kaynaklardan kontrol ettikten sonra sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi Hacettepe Üniversitesi Bilimsel Araştırmalar Projesi, Projeleri e, biriminde e, dikkat çeken bazı olaylar yaşanıyordu. Geçmişe bir gidelim, hatırlayalım. Yine ÖZGÜRÜZ Radyo'dan dile getirmiştik. Bazı akademisyenlerin, tabii ki tamamını buraya dahil etmiyoruz, tenzih ediyoruz. Bazı akademisyenlerin bilimsel araştırmalar için ayrılan bütçeleri çeşitli şirketler üzerinden düzenlenen naylon faturalar ile zimmetlerine geçirdikleri belirtilmişti ki bu bilgilerimizin ardından da Hacettepe Üniversitesi Rektörlüğü bir soruşturma başlatılmıştı. Edindiğimiz bilgilere göre bu soruşturmada ilgili haberde bizim verdiğimiz bilgilerde adı geçen isimlerin ifadeleri de alınmaya başlanmış durumda. Ee, bakalım soruşturma nereye gidecek? Bunu da e, ilerleyen günlerde olur da soruşturma sonuçlanır ise sizlerle paylaşıyor olacağız. Gelelim elimize yeni ulaşan bilgi ve belgelere. Bu bilgilere göre ki bahsetmiştik size, A D isimli bir akademisyen vardı ve yeğeninin şirketinden A D isimli akademisyenin bilimsel araştırma projeleri için çeşitli malzemeler temin ediliyordu ki bu teminler de doğrudan temin yöntemiyle gerçekleştiriliyordu. Yeri geldiğinde ilana bile çıkmasına gerek olmayan, çıkılmasına bile gerek olmayan e, yöntemler bu e, tarz alımlarda gerçekleştiriliyor. Şimdi e, hemen belirtelim, geçtiğimiz hafta Hacettepe Üniversitesi yönetimiyle de bir görüşme gerçekleştirdik. Hacettepe Üniversitesi de bazı verdiğimiz bilgilerin doğru olduğunu, kimilerinin düzeltildiğini, kimilerinin de soruşturmalarının devam ettiğini belirtmişti. Şimdi tabii bu tarz alımlar ağırlıklı olarak yüksek öğretim kurumları tarafından dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun üçüncü maddesinin F bendi kapsamında yapılacak ihalelere ilişkin Bakanlar Kurulu kararıyla gerçekleştiriliyor. Bu karar da iki bin üç tarihinde alınmış. Yani edindiğimiz bilgiler o ki bu az önce bahsettiğimiz iki bin üç tarihli Bakanlar Kurulu kararı, ki sayısını da verelim, altı bin beş yüz elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı e, bu tarz B A P projelerinin, yani bilimsel araştırma projelerinin bir yerde anayasası sayılıyor. Gelelim iddialara. Neler var? Elimize ulaşan bilgilerde neler var? Onlara bakalım şimdi.
A D isimli akademisyenin yeğeninin bir şirketinden bahsetmiştik size geçtiğimiz haftalarda. Bu defa A D isimli e, akademisyenin yeğeni B D'nin yine aynı üniversitede yer alan N B isimli bir akademisyenden devraldığı başka bir şirket daha var. Ve bu da ortaya çıktı. Ticaret Sicil Gazetesi'nde de bu bilgiler açık bir şekilde görülebiliyor. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi esas ilginç nokta ise A D isimli akademisyenin bilimsel araştırma projeleri kapsamında biz burada araştırma yapılmıyor, e, zimmete para geçiriliyor gibi bir iddiada bulunmuyoruz. Buna dair elimizde henüz bir belge yok ya da henüz onlara sıra gelmedi diyelim. Fakat burada A D isimli akademisyenin projelerine gerçekleştirilecek alımlar için yeğeni B D'nin şirketi doğrudan teminlerde bir e, nasıl diyelim piyasa araştırması yapılıyor. Bu şirkette bir teklif veriyor ve nedense her defasında en düşük teklif bu şirketten geliyor. Diğer iki şirket ise e, daha yüksek teklifler vermiş oluyor. Daha ilginci ise az önce bahsettik ya, N B isimli bir akademisyenin de şirketi vardı ve bu da B D'ye devretmişti şirketini. İşte o şirketten de yine A D adlı akademisyenin e, alımları, projeleri için alımlar gerçekleştiriliyor. Çok daha ötesi var. Az önce bahsettik, altı bin beş yüz elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararından bahsettik. Onun yirmi bir, yirmi birinci maddesi diyor ki doğrudan teminlerde parasal limiti aşmayan mal ve hizmet alımlarında satın alma birimi tarafından piyasa araştırması yapılarak ihtiyaçlar temin edilir. Yani piyasa araştırmasını yapmak esasen bilimsel araştırma projelerindeki satın alma biriminin görevi. Lakin elimizdeki belgelere göre bu araştırmalar, yani bu piyasa araştırmaları ağırlıklı olarak e, B A P biriminin satın alma birimi tarafından değil, e, hocalar tarafından ya da akademisyenler tarafından gerçekleştiriliyor. Ve yine aynı belgelere göre A L isimli akademisyenin alımlarında, evet, e, dikkat çeken nokta bu, e, kendisinin belirlediği bir başka akademisyenin e, piyasa araştırmasında görev aldığı görülüyor. Şimdi bazı akademisyenlerle konuştuğumuzda bize şunu söylediler. Uygun olan malzemenin, sarf malzemenin e, tespiti için hocalar bu noktada uygundur, uygun değildir diye orada bulunabilirler. Ama eninde sonunda buna karar verecek olan B A P biriminin satın alma personelidir diyor akademisyenler. Lakin gelin görün ki neredeyse bütün e, kararlar akademisyenler tarafından veriliyor. Ve işin çok daha ilginç noktası A D isimli akademisyenin e, piyasa araştırmasını yapan isim az önce bahsettiğimiz gibi aynı akademisyenin yeğenini, şirketini devreden N B.
Burası çok dikkat çekici. Ee, hem e, yeğenine şirketini devrediyor hem de A D isimli akademisyenin piyasa araştırmasını gerçekleştiriyor ve bir diğer şirketi, geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz bir diğer şirketi nedense hep en ucuz teklifi vermiş oluyor ve e, uygun görülen alımlar da yine aynı şirketten gerçekleştiriliyor. Bu da e, konunun bir diğer e, çarpıcı noktası diyelim. Yine e, elimizdeki belgelere göre ki çok sayıda ihale e, bulunuyor bu belgelerde. Bu belgelerde B A P biriminde, yani buranın adı Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi. Yani burada yapılması gereken iş bilimsel araştırma yapmak. Fakat burada yapılan ihalelerde, alımlarda çöp kovası, dış cephe boyası, e, dolgu astar, e, granitler e, gibi birçok alım gerçekleştirildiği görülüyor. Yani buradaki alımlar altyapıya ya da bu bilimsel araştırma bütçeleri, hani belirtmiştik ya geçtiğimiz hafta şapka aldılar, çanta aldılar, elektrik direği aldılar diye. Şimdi de altyapı yatırımları için başka alımlar gerçekleştirilmiş. Boya alınmış, çöp kovası alınmış, bank alınmış, bu tarz e, alımlar gerçekleştirilmiş. Bu da işin bir diğer dikkat çekici noktası. Tekrarlayarak bitirelim. Haberlerimizin ardından bir soruşturma başlatılmıştı. Bu soruşturma henüz devam ediyor. Ayrıntılarına ulaştık. Lakin soruşturmanın sonuçlanmasını bekliyoruz. Soruşturmayı bir e, sekteye uğratmamak adına e, bu soruşturma sonuçlandığında da e, bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Ardından da yine bu bilgileri de sizlerle paylaşıyor olacağız diyelim ve Ankara Kulisi'ni bu bilgilerle noktalayalım. Dileriz Türkiye'de akademi bir gün hak ettiği değeri görür. Hoşçakalın.